Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz. Çok kibar bir model paylaşmak istiyorum sizlerle. Umarım hoşunuza gider. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Önceden tığ battımızı yapıyoruz. Altını. İki sırada bitiyor tığ battımızla birlikte üç sıra oluyor arkadaşlar oyamız. Buradan örümceğimi yapıyorum. Örümceğimi yapıyorum. Buraya dört tane boncuğumu alacağım. dört tane boncuğumu alıyorum. Buraya arkadaşlar bir tane zincir çekiyorum. Yine örümceğimi yaptım. Bakın bu şekil. Oradan bir, iki, üç, dördüncü tığ battığımıza batıyorum. Bakın bu şekil. Buraya tekrar bir zincir çekiyorum. Örümceğimi yapıyorum. dört tane boncuğumu alıyorum. Buraya bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Zinciri çekmezsek buraya çok gevşek oluyor şurası. Ee, bura e, örümceğimiz bozuluyor arkadaşlar. Yaparken üstünü. Örümceğimi yaptım. Bakın bu şekil. bir, iki, üç, dördüncü tığ battığımıza batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Örümceğimiz çok fazla uzun da değil, çok fazla kısa da değil arkadaşlar. dört boncuğumu aldım. Çok güzel bir model arkadaşlar, kibar. Örümceğimi yapıyorum. Oradan bir, iki, üç, dördüncü tığ battığımıza geçiyorum. Aynı buraya da bir tane zincir çekiyorum.
dört boncuğumu alıyorum. Bir zincir çektim buraya arkadaşlar. Oradan döndüm. Örümceğimi yapıyorum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battığımıza geçtim. Bu da yine kibar bir model arkadaşlar. Hacı dülbentimize falan da olabilir. Bir zincir çektim. Arkadaşlar bu zincirimizi mutlaka çekelim. Üstünü yaparken bu güzel olmuyor. Zincirimizi mutlaka çekelim. Dördüncü tığ battığımıza geçiyorum. Dört tane boncuğumu alıyorum. Ve döndüm. Bir zincirimi çektim. Örümceğimi yapıyorum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battığımıza geçtim. Buraya birkaç tane zincirimi çekeyim arkadaşlar. Kopartacağım. Üzerinde göstereceğim size inşallah. Burayı düğümleyeyim ben arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Buraya da küçük bir örümcek yapacağız. Fazla büyük de değil. Minik. Örümceğimizi yaptık. Buradan tepesine arkadaşlar dört boncuğumuzun arasına dört boncuğumuzun arasına baş almadan kapatıyorum. Buraya üç, dört, beş tane zincir çekiyorum.
Ve kapatıyorum. Bakın arkadaşlar, zinciri çekmemin sebebi bu. Yoksa burası çok geniş oluyor. Şu ıı, örümceğimiz bozuluyor. Buraya bir tane zincir çekiyorum. Pardon arkadaşlar, iki tane zincir çekiyorum. Bir tane boncuğumu alıyorum. Yine iki tane zincirimi çekip aynı yere batıyorum. beş tane zincirimi çekip aynı yere kapatıyorum. Bakın bu şekil oluyor arkadaşlar. Oradan yine örümceğimi yapacağım. Bakın arkadaşlar. Şu tepemize dört boncuğumuzun arasına kapattım. Buraya beş tane zincirimi çekiyorum. üç, dört, beş. bir, iki zincirimi çektim. Bir tane boncuğumu alıyorum. Tekrar iki zincirimi çekip aynı yere kapatıyorum. Ve beş zincir çekip aynı yere kapatıyorum. Buradan yine örümceğimi yapıyorum. Bakın tepesine arkadaşlar. dört boncuğumuzun arasına beş zincir çektim ve kapattım. iki zincirimi çektim. Bir boncuğumu aldım. iki zincir çekiyorum ve kapatıyorum. beş zincir çekiyorum. Bakın arkadaşlar bu şekil. Buraya yine örümceğimi yapıyorum. Bakın bu şekil kapattım. beş zincir çekiyorum. Aynı yere batıp kapatıyorum. iki zincirimi çekip bir boncuğumu alıp tekrar iki zincirimi çekip kapatıyorum. beş zincir çekip Kapattım. Çok zevkli işlemesi arkadaşlar. Örümceğimi yapıyorum. dört boncuğumuzun arasına geçtim. beş zincir çektim. beş ve kapattım. iki zincirimi çekip boncuğumu alıyorum. iki zincir çekip kapatıyorum. beş zincir çekeyim ve kapattım. Yine örümceğimi yaptım. Bu sıklığını da siz kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Daha seyrek yapabilirsiniz. Daha sık yapabilirsiniz. Bu sıklık iyi arkadaşlar. iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. bir, iki zincir çektim. Boncuğumu aldım. iki zincir çekiyorum ve kapattım. beş zincir çekiyorum ve kapattım. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Şu iplerimi temizleyeyim. Bakın arkadaşlar, harika bir model. Ütülenince daha güzel olacak. Umarım sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Hayırlı kalın, sağlıcakla kalın, hayırlı günler.